Arkadaşlar merhabalar. Tekrardan birlikteyiz. Şimdi zor sorular serimizin, daha doğrusu denemenin 6. sorusundan devam edelim. Bir doğal sayının pozitif tam bölen sayısını bulmak için sayı asal çarpanlarına ayrılır ve asal çarpanların üstleri biçiminde yazılır. Üstlerin bir fazlası ile çarpımın sonucu pozitif tam bölen sayısını verir demiş. Konu anlatım kısmımızda bunu anlatmıştım. Biz sorunun kendisini ilgilendiren kısma gelelim arkadaşlar. Soru şuradan itibaren aslında bizi ilgilendiriyor. A sayısı 3 üzeri 1 çarpı 7 üzeri x ifadesi pozitif bölen sayısı 4'tür diyor. Arkadaşlar pozitif bölen sayısını nasıl buluyorduk? 3 üzeri 1 çarpı 7 üzeri x ifadesinde üstlerin birer fazlasını çarptığımız zaman pozitif bölen sayısını bulacaktık. Ve burada 4'ü bulmamız gerekiyor. O halde 1'in bir fazlası zaten 2 olduğu için demek ki buradaki x değerimiz de 1 olmalı ki bir fazlası 2 olsun ve çarpımları da bize pozitif bölen sayısını yani 4'ü versin. Buradan x'in 1 olduğunu anladık. Madem x 1, o halde a sayısı arkadaşlar demek ki 3 üzeri 1 çarpı 7 üzeri 1'dir. Yani 3 kere 7'den 21. A sayısı 21 ise A sayısının bölenleri arkadaşlar nelerdir? 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür diyemeyiz tabii ki. 1'e, 3'e, 7'ye ve 21'e bölünür arkadaşlar. Pekala. Soru ne? Diyor ki numaralandırılmış sayılar her satır ve sütunda sadece bir kez yazılacaktır. Kutulardaki sayılar arasındaki ilişki büyük ve küçük sembollerine göre yerleştirilecektir. Birinci satır birinci sütundaki kutunun içinde, şurası önemli. Birinci satır birinci sütundaki kutunun içinde yazan sayı A'nın en büyük pozitif çarpanı. A'nın en büyük pozitif çarpanı 21. Demek ki arkadaşlar burası 21 olmalı. Dördüncü satır ve dördüncü sütunda en küçük çarpan olacaksa demek ki burası da 1 olmalı. Geriye kalan sayılar arkadaşlar büyüktür küçüktür işaretlerine dikkat ederek yerleştirmeye çalışalım. Şimdi 21 yazdığıma göre şu birinci sütunda yazmam gereken diğer 3 sayı 3, 7 ve 1 olmalı. O halde bunları büyüktür küçüktür işaretlerine dikkat ederek yazarsam 7 büyüktür 3, o da büyüktür 1 şeklinde olmalı. Dördüncü satıra dikkat ederseniz 1 ve 7 yazılmış. Geriye kalan iki sayı arkadaşlar 21 ve 3. Küçüktür işaretine göre buraya 3, buraya da 21 gelmelidir. Peki. Buradan sonrasını nasıl yapacağız arkadaşlar? Buradan sonrasında bazı yerlerde belki deneme yapmamız gerekebilir. İkinci sütuna bakalım. İkinci sütunda arkadaşlar şu büyüktür işaretine bakacak olursak. 3 sayısı zaten ikinci sütunda yazılmış. Geriye 1, 7 ve 21 kalmış.
Şimdi 21'i buraya bir daha yazamayacağım için arkadaşlar 21 bunlardan bir tanesi olmalı. O halde 21 burada, 7 veya 1'den biri de buralarda olmak durumunda. Şimdi ikinci satırda zaten 1 olduğu için buraya bir daha 1 yazamayacağımdan dolayı mecburen buraya 7, buraya 1 yazmam gerekir. Üçüncü sütun ve üçüncü satırın olduğu yere bakalım. Arkadaşlar buraya 21, 3 yazamıyorum. Demek ki 1 veya 7'den birini yazmam gerekir. Buraya 1'i, buraya 3'ü, buraya 7'yi yazsak. Daha sonra şuraya mecburen 3 yazmam gerekecek. Buraya 21 yazmam gerekecek. Buraya da 7 yazmam gerekecek. Kurallarla ilgili herhangi bir sıkıntı var mı diye baktım, kontrol ettiğimde büyüktür küçüktür işaretleriyle ilgili bir sıkıntı yok. Her satır ve her sütunda çarpanlar yalnızca birer defa yazılmış. Burada da bir sıkıntı yok. O halde y sayısının 3 olmasında bir sakınca görünmüyor. Doğru cevap arkadaşlar 3 olmalıdır diyoruz. Bir sonraki soruya geçelim. Bir bilgisayar programına ait algoritma aşağıdaki gibidir. X pozitif tam sayısını gir, şu değeri hesapla, sonuç tam sayıysa sonucu oku, sonuç tam sayısı değilse tekrardan başa dön ve yeni bir x pozitif tam sayısını gir. Arkadaşlar gireceğimiz herhangi bir x pozitif tam sayısı için hesaplanacak olan değer bu. O halde biz bu hesaplanacak olan değeri kendimiz bir hesaplamaya çalışalım. 3x bölü 4. Burada arkadaşlar toplama yapmak için payda eşitleyecek olursak burayı 4 ile burayı da 3 ile genişletelim. 16x bölü 12 artı 9x bölü 12. Buradan 25x bölü 12 gelecek. Arkadaşlar 25x bölü 12 ifadesinin bir tam sayı çıkması için x'in 12 veya 12'nin katlarında bir değer alması gerekir. X'e 12 verirsek arkadaşlar 12 ile 12 sadeleşeceği için sonuç bir tam sayı çıkacaktır. Demek ki biz burada x'e en az 12 vermek durumundayız. Peki x'e 12 verdiğimizde sonuç ne çıkıyor arkadaşlar? Sonuç 25 çıkıyor. Peki cevap 12 mi 25 mi? Bize soruda okunan sonucun en küçük değeri kaçtır diye sorduğu için doğru cevabımız C şıkkı, yani 25 olmalıdır. 8. soruya geçiyorum arkadaşlar.
İmge öğretmen öğrencileriyle birlikte aralarında asal sayı oluşturma oyunu oynamaktadır. Oyunun kuralları ve gerekli malzemeler aşağıdaki gibidir. Boş bir torbanın içerisine 1'den 50'ye kadar olan sayıları teker teker yazılı olduğu toplar konuluyor. Öğretmen aklından bir sayı söyleyecek ve her öğrenci torbadan yalnız bir top çekecek. Öğretmenin söylediği sayı ile torbadan çekilen topun üstünde yazan sayı aralarında asal sayı olursa topu çeken öğrenci oyunu kazanacak. Çekilen top tekrardan torbaya atılmayacak. Öğretmenin söylediği sayının 3 asal çarpanı olan en küçük sayı olduğu bilindiğine göre bu sınıfta en fazla kaç öğrenci oyunu kazanabilir? Arkadaşlar soruda özet olarak 1'den 50'ye kadar topların olduğu bir torbadan bahsediliyor. Öğretmen bir sayı söylüyor. Eğer torbadan öğretmenin söylediği sayı ile aralarında asal bir sayı çekersek oyunu kazanıyoruz. Öğretmenin söylediği sayı neymiş peki? 3 asal çarpanı olan en küçük sayı. Arkadaşlar en küçük 3 asal sayıyı seçerseniz 2, 3 ve 5'i 3 tane çarpanı olan en küçük sayıyı bulmuş olursunuz. Bu da 30 demektir. Şimdi öğretmen 30 sayısını söylüyor. Biz de 1'den 50'ye kadar 30 ile aralarında asal olan kaç tane sayı var? Bunu bulmaya çalışıyoruz. Bunun için hemen kendimize soruyu çözeceğimiz bir alan açalım arkadaşlar. Şuraya bir alan açıyorum ve çözümü burada yapmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar 30 sayısı acaba 1'den 50'ye kadar olan kaç tane sayı ile aralarında asaldır? Bunu araştırmaya çalışıyoruz. 30'un asal çarpanları 2, 3 ve 5 olduğundan içerisinde 2, 3 ve 5 asal çarpanlarını barındıran sayılar 30 ile aralarında asal olamaz. O halde 30 ile aralarında asal olmayanlar, yani 2'ye bölünebilenler aralarında asal olmayacak. O zaman ben direkt 1'den 50'ye kadar olan çift sayıların hepsini atabilirim arkadaşlar. O zaman geriye kalan tekleri yazacağız. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29, 31, 33, 35, 37, 39, 41, 43, 47 ve 49. Arkadaşlar tek tek yazmak belki biraz daha uzun gelmiş olabilir. Fakat inanın diğer türlü uğraşmaktansa böyle yazmak daha kolay olabilir. Zaten 1'den 50'ye kadar olan sayıların yarısını eledik. 25 tane sayı kaldı geriye yazmamız gereken. Şimdi artık 2 ile bölünebilen hiçbir sayı yok burada. 3 ile bölünebilenleri de bunların içerisinden çıkaralım. Çünkü onlar da 30'lu aralarında asal olamazlar. O zaman 3'ü katı olanları da çıkartıyorum arkadaşlar. 3 gitti, 9 gitti, 15 gitti, 21 gitti, 27 gitti, 33, 39 ve Buradan 41, 43, 45'i atlamışız arkadaşlar ama zaten o da gidecekti. 45 de gitti. Tamam. Peki şimdi hangileri gidecek? Şimdi de 5'in katı olanlar elenecek arkadaşlar. 5'in katı olanları da gönderelim. 5 var gitti. 25 gitti. 35 gitti ve 45 gitti diyecektim ama onu az önce zaten göndermiştik. Böylece 5'in katı olanlar da elendi. Şu anda elimizde kalan sayıların içerisinde 2, 3 ve 5 asal çarpanı yok. Dolayısıyla kalan sayıların hepsi arkadaşlar 30 ile aralarında asaldır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Arkadaşlar 1'den 50'ye kadar tam 14 tane sayı 30 sayısı ile aralarında asaldır diyebiliriz. Böylece 8. soruyu da geçiyorum arkadaşlar. Geldik 9 numaralı sorumuza. 9. soruyu okuyorum. İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır. Fakat biz bu kitaptaki tanımı kullanmıyoruz. Biz aralarında asallıkla ilgili şu tanımı kullanıyoruz. Eğer iki sayının ortak asal çarpanı yoksa aralarında asaldır tanımını kullanıyoruz. Şekildeki altıgenlerin her birinin içinde farklı bir sayı gelecek şekilde 1, 2, 3, 5, 7, 8 ve 9 sayıları yazılıyor. Bir doğru parçası ile birbirine bağlanan iki altıgenin içindeki sayılar aralarında asal olduğuna göre A ifadesinin bulunduğu altıgenin içine yazılabilecek sayıların en küçük ortak katı yani ekokları kaçtır? Arkadaşlar ortadaki sayı etrafındaki bu 6 sayıyla aralarında asal olmak durumunda. O halde A yerine 1 yazabiliriz. Çünkü 1 zaten bütün sayılarla aralarında asal olur. Fakat buradaki A yerine 2'yi yazamayız. Çünkü 2'yi buraya yazdıysak 8'i de başka bir sayının içine yazacağız demektir. Başka bir altıgenin içinde olacak demektir. Dolayısıyla 2 ile 8 aralarında asal olamayacaktır. Ortadaki sayı etrafındakilerin hepsiyle aralarında asal olmalı. O zaman 2'yi yazamıyoruz. Dolayısıyla 8'i de yazamıyoruz. Çünkü 8'i yazarsak o zaman da 2 başka bir sayının içinde olacaktır ve aralarında asallık bozulacaktır. Benzer şekilde arkadaşlar 3 ve 9'u da yazamayız. Çünkü onlar da birbirinin katı. Aralarında asal olma şansı olmayacaktır. Fakat 5'i ve 7'yi de yazabiliriz. O halde A yerine 1, 3, pardon 3 yok arkadaşlar. 1, 5 ve 7 yazabiliriz. Benden ne istiyordu? A yerine yazılabilecek sayıların ekoklarını istiyordu. 1, 5 ve 7'nin en küçük ortak katı arkadaşlar 35'tir. Böylece cevabımız A şıkkı bulunmuş oldu. Gelelim videomuzun son sorusuna. Zor bir soru değil arkadaşlar. Hemen bakalım.
Matematik öğretmeni 8C sınıfına aralarında asal iki sayının EBOB'u ve ekokunun toplamı 301'dir diyor. Sayılardan biri 75 olduğuna göre diğeri kaçtır? Arkadaşlar konu anlatım videosunda yine hemen oraya atıfta bulunuyorum. İki doğal sayı aralarında asalsa bunların EBOB'ları her zaman 1'dir. Ekokları da her zaman bu sayıların çarpımıdır. Sayılardan biri 75'miş. Biz de diğerine A diyelim. O halde A ve 75 sayıların EBOB'u 1. Ekoku ise arkadaşlar bu sayıların çarpımı olduğuna göre 75 çarpı A'dır. Peki bunların toplamları kaçmış? 301. EBOB'ları 1 ise o zaman ekokları da demek ki 300 olmalı. 300 dediğimiz bu en küçük ortak kat aynı zamanda sayıların çarpımına da eşit. Yani 75 çarpı A'ya eşit. Buradan arkadaşlar her iki tarafı 75'e bölersek A 4 bulunur. Demek ki 4'ü söyleyen tılsım doğru yanıtı vermiştir. 10. sorunun doğru cevabı A seçeneği olmalıdır. Arkadaşlar ikinci 5 soruluk bölümümüzü tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.